Şimdi Zika, Zika ne demek acaba? Onu da sorgulamak lazım. Amerika alarmda bu virüs yüzünden. Çocuklar hastalanıyor, büyüklere geçiyor ama özellikle çocuklarda ciddi sıkıntılara sebep oluyor. Ee, ve biz de enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Dilek Arna'ya sormak istiyoruz. Çünkü Amerika kıtasında etkili olan ve haberini görüyorsunuz Avrupa'ya da sıçradığı söylenilen bu virüs acaba Türkiye'de bizim tehdit altında olduğumuz anlamına geliyor mu? Nasıl bir virüs, nasıl bulaşıyor? Ee, efendim günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Profesör Doktor Dilek Arma, Arna.
Hoş bulduk.
Ee, Dilek Hanım, Zika dediğimiz şey nedir? Ne yapar bu virüs insana bulaştığında?
Aa, İnsana bulaştığında aslında çok ciddi bir e, klinik tablo oluşturmuyor gibi. Gerçekte beş kişiye bulaşsa sadece bir tanesinde belirtiler ortaya çıkıyor. E, ortaya çıkan belirtiler de halsizlik, etraf ağrısı, e, özellikle vücutta döküntü olması ve konjonktivit dediğimiz gözün ince zarlarının e, kızararak birazcık da şişmesi, o şişmeyi görmeyiz ama halk arasında da bilinir konjonktivit. Bu şekilde oluşan birkaç gün, en fazla bir hafta içinde kendiliğinden gerileyen bir tablo. Ama bu e, tablonun arkasında esas olan anneden bebeğe geçişi ve mikrosefali dediğimiz e, küçük kafa ve tabii ki içinde küçük bir beyin olmasıyla özelleşen durum. Aslına bakarsanız bir de Guillain-Barré diye bildiğimiz bir nörolojik tabloyla ilişkisi olabileceği üzerinde duruluyor ama kesin e, kanıtlı değil bu durum.
Hmm. Peki,
Daha çok mikrosefali.
Avrupa'da bu kadar alarm verdiren ve Amerika'da bu kadar yaygınlaştığı görülen Zika virüsü, siz takip ediyorsunuzdur. Önce oradaki durumu sorayım, sonra Türkiye'ye gelelim.
<laughs> Şu anda Amerika'da yirmi beş ülkeye yayılmış durumda ve on bir ülke içinde e, yayılma, yani e, hızlı yayılma e, uyarısı yapılmış durumda. E, özellikle bu bölgeye seyahat, yani Amerika için C D C'nin alarm e, seviyeleri var, bir, iki, üç diye. Şu anda ikinci düzeyde alarmda, yani riskli kişilerin bölgeye seyahatlerini ertelemeleri noktasında. Dünya Sağlık Örgütü henüz böyle bir uyarı yapmayıp lokal otoritelere bırakmış, yerel otoritelere bırakmış durumda inisiyatifi. E, Yerel otoriteler gereken önlemleri ve sınırlamaları yapmalı diyor.
Alıyor.
Ama Amerika'da durum böyle, çünkü yayılan esas yaygınlık Amerika'da ve görülen şu ki ilk kez Mayıs'ta, Mayıs iki bin on beşte Brezilya'da tanımlandı virüs ve mikrosefali ilişkisi ve geçen yılla bu yıl karşılaştırıldığında e, Brezilya'da mikrosefali olgularında ciddi bir artış söz konusu ve enfeksiyon da özellikle Brezilya'da e, çok e, daha yaygın diğer ülkelere oranla, ama Orta Amerika bölgesinde özellikle yirmi beş ülkeye yayılmış durumda.
yirmi beş ülke. Peki şimdi Avrupa'ya da sıçradı belli ki. Çünkü seyahatler durmuyor, devam ediyor.
Evet.
Oradaki insanlar Seyahat ediyor.
Evet.
Ee, Avrupa deyince tabii biz de Avrupa'dayız. Peki bizdeki durum nedir ve sivrisinekten mi buluyor? Yani sivrisinek insanı ısırıyor, kanla temas ediyor. Eğer hastalıklı bir virüsü bir insandan alırsa bir başka insana sivrisinek taşıyabiliyor.
Evet.
Bizde Allah'tan mevsim itibariyle sivrisinek yok ama risk altında mıyız?
Şöyle, aslına bakarsanız bu sivrisinekten bizim ülkemizde bugünkü bilgilerimizle bulunmuyor. Hani sivrisineğin farkı nedir? İşte bize tıp fakültesinin ilk yıllarında öğrettikleri gibi bir tanesi suya dik durur, bir tanesi suya yatay durur. Ama hani medyada takip edenler varsa da görmüşlerdir, resimlerinde biraz daha e, tok bir sinek diye tarif edebilirim. Önemli özelliği mesela bizim ülkemizdeki sivrisinek daha çok geceleri ortaya çıkar ama bu sinekler gündüz ve gece içeride ve dışarıda her yerde kan emebilen e, sinekler.
Hmm.
Şu anda ülkemizde yok ama Avrupa'ya geldiğine göre neden ülkemize gelmesin? Yani son on yılda bizim açıkçası geçmişte hiç aklımıza gelmeyen e, mesela Kırım Kongo gibi bir hastalığı çok yoğun yaşar hale geldik.
Bir sürü hastalık geldi.
O halde bu da ülkemize gelmez demek çok kolay bir şey değil açıkçası.
Şu anda kış ayları olduğu için mi acaba risk biraz daha az? Çünkü yaz önümüz ve sinekler de seyahat ediyor.
Evet, evet. Aslına bakarsınız.
Sivrisineklerin de.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, sivrisineklerin esas e, çoğaldığı, yoğun bulunduğu mevsimde değiliz. Bu açıdan bir avantaj ama e, bu kesintili bir durum değil. Hani Orta Avrupa'da ortaya çıkan sıkıntı da geçen sene Mayıs'tan itibaren devam eden bir durum. Dolayısıyla bu yaz çıkmayacak anlamını taşımıyor. Şu anda evet, hani mevsim olarak e, çok riskli bir mevsimde değiliz belki ama yaz aylarında herhalde dikkatli olmakta yarar var.
Peki. E, bu zaman sürecinde tekrar sanıyorum bağlantılarımız devam eder. Eğer bizim önlem almamız gereken bir durum varsa bunu da tekrar konuşuruz ama en azından şu anda içimiz rahat olsun. Zika virüsü evet Avrupa'da ve dünyada bir hayli alarm yaratıyor ama Türkiye bu konuda bir rahat nefes alabilir ama bu da geçici bir durum olabilir. Seyahatlere dikkat diyelim. Çok teşekkür ediyorum değerli profesörüm. Sağ olunuz.
Rica ederim. İyi günler, sağlıklı günler.
İyi günler diliyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun.